Bugün her evde bulunan ve kanser riskini artırabilen 3 besinden bahsedeceğiz. Bu besinler sağlığımızı olumsuz etkileyebilir, bu yüzden dikkatli olmalıyız. Hadi hemen başlayalım. Şeker ve rafine şekerli ürünler. Şeker modern diyette yaygın bir bileşendir. Ancak vücuda uzun vadede büyük zararlar verebilir. Aşırı şeker tüketimi kanser hücrelerinin büyümesini teşvik edebilir. Şekerin vücuda etkisi insülin seviyelerini yükseltmesidir. Yüksek insülin seviyeleri hücrelerin hızlı bölünmesini ve kanserli hücrelerin çoğalmasını kolaylaştırabilir. Özellikle beyaz şeker, işlenmiş tatlandırıcılar ve gazlı içecekler gibi rafine şekerli ürünler kanser riskini artırabilir. Ayrıca aşırı şeker tüketimi obeziteye de yol açarak dolaylı yoldan kanser riskini yükseltir. İşlenmiş etler. İşlenmiş etler kanser riskini artıran bir başka önemli besindir. Bu tür etler genellikle sodyum nitrat ve nitrit gibi kimyasal maddeler içerir. Bu maddeler etleri korumak ve rengini iyileştirmek amacıyla eklenir. Ancak bu kimyasallar vücutta kanserojen bileşiklere dönüşebilir. Özellikle kolorektal kanserin riskini artırdığı yapılan araştırmalarla kanıtlanmıştır. Sosis, salam, sucuk gibi işlenmiş et ürünleri vücutta kanser hücrelerinin gelişmesine zemin hazırlayabilir. Trans yağlar ve işlenmiş yağlar. Trans yağlar, sağlığımıza zarar veren ve kanser riskini artıran bir diğer besindir. Trans yağlar genellikle margarin, fast foodlar, cipsler ve paketli atıştırmalıklarda bulunur. Bu yağlar kalp hastalıklarının yanı sıra kanserin bazı türlerini de tetikleyebilir. Özellikle meme kanseri, prostat kanseri gibi hormonla ilgili kanser türlerinin riskini artırabileceği bilinmektedir. Trans yağlar hücresel düzeyde iltihaplanmaya yol açar ve bu iltihaplanma da kanser gelişimine zemin hazırlar. Bu üç besin her evde bulunan ve sürekli tüketilen besinlerdir. Ancak sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek ve kanser riskini azaltmak için bu tür besinlerden mümkün olduğunca uzak durmamız gerekir. Şeker tüketimini sınırlamak, işlenmiş etleri ve trans yağları diyetimizden çıkarmak uzun vadede sağlığımızı korumamıza yardımcı olabilir. Ayrıca taze sebzeler, meyveler ve sağlıklı yağlarla beslenmek kanserin önlenmesinde büyük bir rol oynar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı bir yaşam için doğru beslenmeye dikkat etmek çok önemli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.